Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber değişik bir içerik çekiyorum. Şöyle önümde bir sürü kitap var. Şimdi yani kendim okuduğum ve bayıldığım, size önereceğim, alma, alabil, alabilmeniz gereken kitapları gö- göstereceğim. Şimdi ilk önce şöyle Arkadaşım Canavar diye bir kitap var. Bu kitabı ben şu an henüz okuyorum. Ama kuzenim bana bunun konusunu anlatmıştı ve gerçekten arkadaşlar çok güzel bir kitap. Şöyle bakın, size öneriyorum. Şöyle yakından göstereyim. Arkası da böyle. Şimdi ikinci kitabımıza geçelim. Şöyle bu Gölge Kahramanlar diye bir seri. İki tane kitabı var bende. Bu da, bunu da ben kuzenimden aldım. Bakın şöyle. Allah, tutamadım arkadaşlar. Şöyle biri Gölge Kahramanlar Sirkte Olay Çıkıyor. Diğeri de Gölge Kahramanlar Unutulmayacak Bir Gemi Yolculuğu. Şöyle göstereyim. Arkaları böyle. Ve arkadaşlar bu kitabın içi şöyle, bayılıyorum ben böyle kitaplara. Bakın çizgi roman. Sadece çizgi romana göre yazarı biraz daha fazla. Bununki de, ikincininki de yine aynı şekilde. Şöyle. Şunu da, şunu da yazılarını göstereyim arkadaşlar. Bu da şöyle yazıları falan var. Şimdi yani birçok e, takipçimin, arkadaşımın okuduğu ama benim yine de size önereceğim İnsan Vücudu Tiyatrosu. Arkadaşlar ben bu kitaba bayıldım. Yani bu kitap bayağı bir şeyler öğretiyor. Yani vücudun bölümleriyle ilgili şeyler öğretiyor. Bu da çizgi roman arkadaşlar. Bakın şöyle mesela vücudun bölümleri, bak atıyorum parmak, bakın burada şöyle şeyler var. Başlıklı başlıklı. Ben şu ana kadar okuduğum en güzel kitap olabilir arkadaşlar. Bunu gerçekten size öneriyorum. Burada şöyle bir şeftali, bin şeftali diye bir şey var. Bu kitaba da bayıldım. Bu kitabın yazıları şöyle arkadaşlar. Bu kitabın yazıları biraz fazla. Ama bu kitabı da gerçekten size öneriyorum. Şöyle önü böyle, arkası böyle. Arkadaşlar gelelim benim, benim yani benim şu hayatta okuduğum ve en bayıldığım favori kitabıma. Ki bunu zaten çoğunuz okumuşsunuzdur, uzun veya kısa versiyonu benim gibi. Pollyanna arkadaşlar. Bu Pollyanna'nın bir tane filmi var. Kitabı da var. Şöyle. Bunun bayağı normalde bayağı kalın halleri de var. Ama biz çocuklar için böyle kısa halini aldık. Ve arkadaşlar ben bu kitap şu hayattaki okuduğum ve en çok beğendiğim kitap olabilir. Gerçekten bayıldım. Şöyle yazıları biraz fazla ama bence okuması çok eğlenceli ki okumayı sevenler için gerçekten de öneriyorum bu kitabı. Son iki kitabımız kaldı.
Bir şöyle her şeyi yanlış anlayan kedi Behiç Ak. Ben Behiç Ak kitabını, kitabının yani yazarını çok seviyorum arkadaşlar. Ben bu kitapları hep okuyorum. Ee, birkaçını kuzenime verdim okuması için. Onu da buradan selamlar iletiyorum. Ee, şöyle her şeyi anlayan, anlayan kedi. Şöyle içi sayfalarında yazı biraz fazla. Ama gerçekten okurken acayip eğleneceğiniz ve bayılacağınız bir kitap. Konusu mükemmel. Şimdi konusunu anlatmıyorum. Alanlar, okuyanlar olursa konusunu öğrenebilir. Şimdi son kitabımız yine Behiç Ak, Havada Asılı Kalan Top arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Yazıları yine aynı tür. Şöyle içinden de bir ayraç çıkıyor. Gerçekten ben bu kitaba da bayıldım. Özellikle ben Behiç Ak kitaplarını çok seviyorum. Bir de postayla gelen Deniz Kabı diye bir şeyim vardı ama o kuzenimde. Böyle iki tane kitabı var. Bende üç tane vardı. O dediğim gibi işte. Bunlar kitaplarım. Ve arkadaşlar bugün benim okulumda kitap kermesi, kitap kermesi vardı. Bu kermesten aldığım ve yakın, çok yakın zamanda başlayacağım kitapları gösteriyorum. Şöyle terk edilmiş kedi yavrusu. Bunu ben kedileri seviyorum arkadaşlar. Kedileri hatta çok seviyorum. Hatta buradan beni kedilere yani beni kedileri sevdiren arkadaşım Lena'ya da bir teşekkürler ediyorum. Onun kanalına gidebilirsiniz. Bir videolar Lena Ünlü. Şöyle terk edilmiş kedi yavrusu. Bakar mısınız arkadaşlar? Yazıları mükemmel. Ben özellikle buna bayıldım. Sonra bu aldıklarım bakın. Çikolata köpek. <laughs> Çok tatlı. Bu benim. Arkadaşlar bakın. Çikolata köpek. Bayılıyorum ben buna. Bayılıyorum. Yani bayıldım kapağına da zaten. Mükemmel bir kitap. Burada bir kitaptı. Yani bunlar okuyacağım kitaplar. Bunlar da <clears throat> size önerdiğim kitaplar arkadaşlar. İsteyenler bu kitapları alabilir. Bu videoyu tekrar falan izleyip alabilirsiniz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.